İkinci sırada Mehmet Emin Çidik var.
Evet.
Size de 2 yıl önce kalp nakli yapıldı yine bu hastanede. Siz Urfa'da yaşıyorsunuz değil mi?
Muş'ta yaşıyorum.
Muş'ta yaşıyorsunuz.
Evet.
Ameliyatınız bu hastanede yapıldı.
Evet.
Sizin kalp nakline giden süreçte hastalığınız nasıl gelişti? Nasıl öğrenmiştiniz kalp hastası olduğunuzu?
2001'de bir kapak ameliyatı oldum. 2005'te tekrar oldum bu hastanede. İşte 2010 3. ayın 6'sında tekrar nakil oldum burada. Kalp nakli.
Nakil oldunuz.
Evet.
Nakil için ne kadar beklediniz yani?
İşte 3 ay falan bekledim. 3 ay, 3 aydan sonra nakil oldum. Toplam 5 ay 14 gün hastanede yattım.
Siz, evet. Hı hı. Siz de nakil için bekleme sırasındaydınız ve çok kritik bir süreç gerçekten.
Evet.
Nakil için uygun kalp bulunduğu haberi geldiğinde neler hissettiniz? Muş'taydınız o zaman.
Yok, Muş'ta değildim. Yoğun bakımdaydım o zaman.
Yoğun bakımdaydınız.
Evet.
Evet, neler hissettiniz?
Gece 12-1 falan sırasında doktorlar tabii konuştu. Bana söylemediler. Heyecanlanır falan şeyinden.
Hı hı.
İşte doktora sonra dedi nakil olacaksınız. Senin hazırlığını yapacağız. Cumartesi günü saat 7 falan nakile başladılar.
Hı hı.
Yoğun bakıma aldılar işte ameliyathaneye.
Hı hı. Evet.
O zaman işte yani sevindik daha doğrusu. Organ bağışı olursa daha çok seviniriz.
Peki Mehmet Emin Bey, 2 sene geçti nakilden sonra. Bu süreçte neler yaşadınız? Bize biraz da onları anlatabilir misiniz?
2 sene ilk bir iki ay zaten hastanede yattım nakilden sonra. Ondan sonra hep kontrole gidip geldim. Yani bir risk vardı, enfeksiyon riski vardı. Ondan sonra reddetme riski vardı. Sürekli 2 ayda bir, bir ayda bir, 15 günde bir hastaneye gidip geliyorduk. Şu an durumum iyi.
Peki, teşekkür ediyoruz. Tekrar geçmiş olsun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Uzmanına soralım da kalp nakli konusunu konuşmaya devam ediyoruz. Kartal Koşuyolu Yüksek İhtisas Eğitim Araştırma Hastanesi'ndeyiz. Kalp ve Damar Cerrahi Klinik Şefi Uzman Doktor Mehmet Balkanay var yanımızda. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Kalp nakillerinde ekibin çok büyük bir önemi var. Siz de burada yapılan birçok ameliyatta klinik şefi olarak görev yapıyorsunuz. Hatta çok kısa bir süre önce burada 107. kalp naklini yaptınız. Bu hastane açısından 107. nakil sayısının önemi nedir hocam?
Şimdi gerçekten 107. kalp nakli deyince hemen anılara doğru gidiyoruz. Ve dünyadaki ilk 107. ve 107.ye kadar gelen kalp nakillerine gidiyoruz. Biliyorsunuz ki birinci kalp nakli 3 Aralık 1967 yılında Doktor Barnard tarafından yapılmıştı.
Evet.
Ve 67'yi takip eden 1968 yılı içinde toplam 107 20 ayrı merkezde kalp nakli operasyonu yapıldı.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Maaleseftir ki bunlardan 1968 yılı sonunda sadece bir hasta hayatta kalmıştı. O kadar emek ve o kadar gözyaşı, fakat teknoloji, endüstri ilerlemeye ve hekimler de kalp naklinin bu kardiyomiyopatilerde çözüm olduğuna büyük inançları devam ediyor idi.
Bir anlamda boşa gitti. Bugün gelinen noktada kalp nakillerinde en uzun yaşamda kalış süresi nedir hocam peki?
Şimdi dünyada şu anda en uzun hayatta kalan hasta yeni kalbi de 25. yılını yaşamaktadır. Şimdi ben şuraya geleceğim. Biz de 7 Eylül 1989'dan günümüze kadar 107 kalp nakli gerçekleştirildi. Tabii ki endüstrinin, tabii ki teknolojinin, tabii ki farmakolojinin ve cerrahi deneyimin olanaklarını ve kolaylıklarını kullanarak biz bu 107 olguda sonuçlarımızı şu anda yaşayanlara bakacak olursak %60'ların üzerine çıktığını görürüz.
Rolü var.
Yani o yıllarda %1 iken biz şimdi %60'lara yaklaşmış durumdayız. Ve koşu yolunda da şu anda program içinde sanıyorum göreceksiniz o nakil olmuş hastalarımızı. 15 yıl önce yapılmış ve yine 15 yıl önce kalp nakli olmuş ikinci hastamızı. Üçüncü hastamız bizde kütüphanemizde çalışmaktadır. O pek bu medya programlarına katılmıyor. Biraz da nazardan korkuyor deyim yerindeyse. O da sağlıklıdır.
O da mı 15. yılında?
15. yılında, yani 1997'de opere edilen hastalardır. 14 ya da 15. yıllarında.
Hocam bu nakil ameliyatlarında başlangıçta bir sene yaşarken günümüzde 25 yıla kadar uzadı. Hayatta kalım süresi uzadı. Hastanede de 15 yıl ve üstü nakil yapılan hastalar var. Burada bir takım başarı faktörlerinden bahsettiniz. Cerrahi gelişti, ilaç gelişti. Kalp nakledilen hastada en büyük sorun neydi ki bu hastalar hemen yaşamını kaybediyordu ilk nakillerde?
Şimdi burada önemli iki sorun vardı cerrahların karşılaştıkları. Tabii ki cerrahi sorunu ayrı tutuyorum. Cerrahi melekeyi, cerrahi tekniği ayrı tutuyorum. Burada en önemli sorun İmmünosüpresyon, yani bizim immün yapımızdı. Yani bizim bağışıklık yapımızdı. Bu bağışıklık yapımızda yabancı organı bizim kendi organımız, bu bana ait değil deyip reddediyordu. Ve işte bu süreç içerisinde red fenomenini engelleyen farmakolojinin, endüstrinin sunduğu ilaçlarla bu çok gerilerde kaldı. İkincisi, yine bizim şu anda açık kalp ameliyatlarında da korktuğumuz en büyük düşmanlarımızdan birisi mikroorganizmalardır. Yani enfeksiyondur.
Enfeksiyona açık hali.
Enfeksiyona bir de bu hastaların enfeksiyona açık olduklarını düşünecek olursak hem immün sistemlerini baskılıyoruz hem de işte şöyle bir mikrop var, onunla da mücadele et diyoruz organizmamıza. Ama şimdi yine farmakolojinin sunduğu bu antibiyotiklerle en fırsatçı mikroplar dahi yok ediliyorlar.
O zaman bu ilaçlar ömür boyu mu alınıyor hocam?
Şimdi bunların içerisinde tabii ki bazıları zaman içerisinde dozları azaltılıyor.
Kullanım süresi ne?
Bazıları gerçekten ömür boyu kullanıyorlar. Bazıları bir yıldan sonra kesiliyorlar. Yani her geçen gün kullandıkları ilacın sayısı ve dozu düşüyor.
Sıklıkla kontrole gelmek durumundalar o zaman hastalar. Yani bu rakamlara göre.
Tabii ki ilk zamanlar daha sık. Çünkü hem o hastaların işte yine bu rejeksiyon oluyor mu, red fenomeni oluyor mu açısından ya da bir enfeksiyon var mı açısından ilk zamanlar özellikle 6. ayın sonuna kadar çok iyi takip edilmeleri gerekiyor. Hem ekoyla gerekiyorsa kalp biyopsisiyle mutlaka yakın takip edilmeleri gerekiyor.
Ameliyat sonrası sürece de ayrıntılı olarak değineceğiz. Ameliyata gelmeden önce bu hastalar çok uzun zamanlar kalp nakli için sırada bekliyorlar. Bu nakil için bekleyen sıradan da bahsetmek mümkün mü? Kaç kişi kalp naklini bekliyor şu an acilen?
Şimdi aslında ben şöyle bir Türkiye genellemesiyle bu sorunuza yanıt vereyim. Şu anda bir yılda Türkiye'de tabii bu ortalama sayı ve bizim projekte ettiğimiz sayılardır. Ortalama 2000'e yakın kalp nakli olması gereken hasta vardır.
Sayı 2000.
Fakat bunların, onu anlatacağım şimdi.
Acil değil mi bunlar?
Fakat bunların ancak 500'ü durumun farkında olur ve gerçekten doktoruna başvurabilir.
Ve o 500'ün içinden de sadece işte bundan önceki yılda 86 olgu ve bu yılda 2011 yılında da ve gerçekten bu koordinatörlerin ve merkezlerin büyük uğraşlarıyla bu sayı 2011 yılında sanırım 100'ü aşacak. Yani neredeyse 2000 kişi beklerken sadece bunlardan 100 kişi kalp nakli olabilme şansına ulaşıyor. Bilmiyorum.
Sayı çok az, ihtiyaç çok ama sayı az. Bunun nedenleri arasında donör sayısının azlığından bahsetmek mümkün değil mi hocam?
Tabii şimdi gerçekten ilk günlere gittiğimizde dünyada da bizde de donör neredeyse bulunamıyor idi. Fakat Merkezi Otorite Sağlık Bakanlığımızın kurduğu organ nakli koordinasyon sistemiyle ülkemizi 9 bölgeye ayırdıktan sonra ve organ bulunabilecek hastanelere organ koordinatörleri atadıktan sonra Türkiye'de milyonda 3,5, milyonda 4'lere yaklaşıyor şu anda. Yaklaşan bir donör temini sağlanabiliyor. Biz ancak onların birinin kalbini kullanabiliyoruz. Yani milyonda sadece 4 biz organ sağlayabiliyoruz. Ama Almanya'ya gittiğimizde bunun milyonda 15 olduğunu ve milyonda 5'inin Almanya'da organ nakli, kalp nakli olanağına kavuştuğunu, Amerika'da bu oranın milyonda 25 organ nakline, organ bağışı sağladıklarını ve yine milyonda 7 kalp nakline ulaştıklarını görüyoruz Amerika'da. Bir yetersiz ve nakil sayımız da Amerika'nın 7'de 1'i, Almanya'nın 5'te 1'i.
Bizde halen bağış sayıları çok yetersiz. Türkiye'nin her yerinden kalp nakli bekleyen hastalar var. Bekleme listeleri var. Diyelim ki bir yerde, başka bir ilde bir kalp donörü buldunuz ve burada da sırada bekleyen insanlar var. O kalbin buraya ulaştırılmasındaki geçerli olan prosedür nasıl işliyor hocam?
Şimdi bu gerçekten ilk zamanlar, ilk dönemler, ya 2000 öncesi dönem organ paylaşımında, yani kurumlar arasında organ paylaşımında gerçekten bir kaos ya da bir karmaşa vardı. Fakat Organ Nakli Koordinasyon Derneği bunu son zamanlarda daha bir organize etti ve tüm kurumlar merkeze, merkezi otoriteye ve bu merkeze acillerini ve elektiflerini bildirdiler. İşte o acilde de elektifte de o hastaların Statusları biliniyor.
Hı hı.
Ve hangi tarihte listeye girdiği biliniyor. Ve bir organ, diyelim ki Diyarbakır'da bir organ çıktı. Önce Türkiye genelindeki acillere bakılıyor.
Hı hı.
En acil hangisi? Ona bakılıyor.
Hı hı. Dağıtım böyle yapılıyor.
Ve en acil kişiye merkezi otorite tarafından bildirilen bir emirle, burada organ var, bu sizin şu hastanıza uygun, sıra sizde diyerek, sıra bu hastada diyerek o organ ilgili olan kuruma bağışlanıyor.